Merhaba arkadaşlar. Muhasebe Bilgi Yönetimi dersimizde tekrar birlikteyiz. Gamze Akalan ben. Sorularımızın üstünden muhasebe bilgi yönetimi dersimizin konularını anlatmaya çalışacağız. Birinci soruyla başlarsak şimdi. Birinci sorumuz demiş ki aşağıdakilerden hangisi satın alma ve depolama departmanının yürüttüğü faaliyetlerden birisi değildir? A. Tedarikçilerin tespiti. B. Tedarikçilerin seçimi. C. Satın alanların kontrolü ve teslim alınması. D. İadelerin hazırlanması ve yollanması. E. Kapasitenin planlanması. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bir işletmenin departmanlarına, bir işletmenin departmanlarından satın alma departmanımız var. Satın alma departmanına baktığımız zaman arkadaşlar bu departman tedarikçilerin tespitini yapıyor. Kimlerden mal alacağıyla ilgili bilgileri buradan araştırmaya başlıyor. Sonra bu tedarikçiler arasından seçimini yapıyor. Tedarikçi seçimlerini burada yapıyor. Bunun arkasından arkadaşlar gidiyor. Satın alma taleplerini oluşturuyor. Satın alma taleplerini oluşturmasının arkasından gene tedarikçilerin iyi olup olmadığını, yani tedarikçi performanslarını ölçüyor. Tedarikçilerin performansı ölçtükten sonra arkadaşlar eğer satın alınan mallar geldiyse satın alınan malların tespit ve teslim ve kontrolünü yapıyor. Bu kontrolün dışında eğer bu mallarla ilgili arkadaşlar herhangi bir şekilde bozuk mallar gelirse iadelerin hazırlanması ve bunun arkasından yollanması işini yapıyor. İadelerini yolluyorlar. Bunun arkasından arkadaşlar gene müşteri siparişlerini yolluyor. Ve bunun arkasından baktığımız zaman gene eğer mallarımız iade gelirse müşteri iadelerinin teslim alınmasını yapıyor.
Evet, bizim sorumuz bize diyordu ki arkadaşlar, hangisi satın alma ve depolama departmanının yürüttüğü faaliyetlerden birisi değildir? Tedarikçi tespiti var, tedarikçinin seçimi var, satın alınanların kontrolü ve teslim alınması var, teslim ve kontrol, iadelerin hazırlanması ve yollanması var. Fakat kapasite planlaması yok. Birinci sorumuzun doğru cevabı Edirne. 2. Hangisi sadece ticaret yapan bir işletmede bulunmaz? A. Satın alma ve depolama departmanı. B. Üretim departmanı. C. Pazarlama satış departmanı. D. İnsan kaynakları departmanı. E. Muhasebe finansman departmanı. Sadece ticaret dolaşması için arkadaşlar mal alıp mal satması gerekiyor. Bu yüzden satın alacak ve bunları depolayacak. Pazarlanması için pazarlama satış departmanına ihtiyacı var. Burada insanlar çalışacakları için insanların alım süreci ve ücret politikaları için insan kaynakları departmanı kullanacak. Ve gene arkadaşlar muhasebe ve finansman departmanının olması gerekiyor. Sadece ticaret dediği için üretimden bahsetmediği için Bursa doğru cevabımız üretim departmanının olmasına gerek yok. 3. Hangisi karar verme süreci için geçerli değildir? Amacı ve sonucu net bir biçimde belirlemek, mümkün olan tüm bilgileri toplamak, örgütlenmek, karar vermek, kararı uygulamak. Böyle baktığımız zaman arkadaşlar işletmeler karar verirlerken çeşitli aşamalarla ilgili karar vermeleri gerekiyor. Karar verilirken karar verme süreci 6 aşamada karşımıza çıkıyor. Karar vermede alternatifler arasından bir tanesini seçmek olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi karar verme süreci dersek, işletme karar verme sürecinde arkadaşlar ilk olarak amacını ve bununla ilgili sonucu net bir biçimde ortaya koyuyor. Amaç ve sonucu net bir biçimde ortaya koyduktan sonra arkadaşlar mümkün olan tüm bilgileri toplamaya başlıyor. Bunun arkasından mümkün olan